Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu maç Auralt Mid yapacağım. Bakalım ne olacak. Şu an Auralt Mid double buff'la gerçekten güçlü ama güzel oynamak gerekiyor. Hatalı oynayınca maç direkt gidiyor. O yüzden hata yapmamak lazım early'de. Maç başlasın. Bak, karşı pickler fena değil, pek Aldous'luk değil ama ee, iş yaparız bence. Bakalım be. Şu arkadaşlar oyuna yüklensin. Aurald'ın tek ince kısmı ilk skillinizde minyona son vuruş atıyorsunuz. Ondan sonra pek bir sıkıntısı yok Hero'nun. Ölmemeniz gerekiyor. Garanti oynamanız gerekiyor. Neden bu kadar geç yükleniyorlar oyuna? Sonunda geldim.
Welcome to Mobile Initiate Retreat.
Şöyle yapayım, böyle yapayım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bizimkiyle doğu girdik bu arada, merak eden varsa.
Smash them!
Bizimkiler botta takılıyor.
All troops deployed.
Şarjım da azmış. Gel buradan kanka. Atlas burada. Neden sen Kufra orada oynuyorsun kardeşim? Basacaklar bu arada, çok belli ormanımızı.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
<laughs> Geldiler.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Bunu aldım ben. Şimdi Blue'yu alacağım. Gel kanka.
Anlaşmaya sadık kal.
Bunu alırsak rahat olacağım. Alamazsak mana sorunu yaşayacağım. Güzel.
Hmm, yolunu kaybetmiş gibisin.
Bizimki e, Link işte. Bizim red'i almış. Gel kanka. Küçük küçük duruyor mu? Duruyor.
Buraya ait değilsin.
Red pek önemli değil early'de. Şunu alacağım. Hangi ayakkabıyı alsam?
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Selena için arkadaşlıktan bakacağım diye tutuldum. Güzel. Selena için bunu almayı düşünüyorum.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
Burada duruyor mu? Duruyor.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Güzel. <clears throat>
Request backup.
Güzel oynuyor Valir. Çok güzel dürtüyor. Şu canları azalırsa ben toplarım.
Buraya ait değilsin.
Bunu da alayım bari. Stack stack'tir.
First blood.
Girmeye hiç gerek yok ya. Şu küçük alttaki ormanı da alayım. Nereden stack alabilirsiniz oraya gidin.
An ally has been slain.
Takım ölüyor. Şunu fullleyeyim ben.
Turtle resurrecting soon.
Red'im de Blue'um da çıkacak. Onlar muhtemelen turtle yapabilir. Ultisini alalım en azından.
An enemy has been slain.
Son vuruş bekliyordum ama olmadı.
An ally has been slain.
Benim kaçmam gerekiyor.
An ally has been slain.
Biraz sattık ama ölmemem lazım. Güzel çıktım ben. Çektim de kanka. Gitmiştim, özür dilerim.
Bir gün mutlaka döneceksin dinozor.
Aldım bunu. Geliyorum oraya. Geliyorum desteğe. Ama bir şeye yaramayacak sanırım. Bunu da aldık. Farmımız iyi bizim. Seviyede iyi. Seviyede de geri kalmamışız.
An ally has been slain.
Hasar var. Ling ultisini aldık.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Kesemezler bizi.
Our turret has been destroyed.
Hadi. Aa, çok şey de alabilirdik.
Your team destroyed a turret.
Boşa girmek istemiyorum. Bir kişiyi alıp ölürüz. En azından botu açtık. Ne diyelim?
The enemy has slain the turtle.
X-Borg'un item'ı biraz garip. Biraz kasılırsak hepsini teklerim diye düşünüyorum.
An enemy has been slain.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Blue'umuz çıkacak. Sitemiz gayet iyi şu an.
Our turret has been destroyed.
Red'i alırsak bir de çok güzel olacak, rahatlayacağım.
Your team destroyed a turret.
Görüşü verdim.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Redkine gitti ama stack aldım, önemli değil.
Our turret is under attack.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Request back. You have slain an enemy.
Çok güzel, çok güzel sattı bu. Bir de Hilda'yı kesebilsek ultiyle çok rahatlarız aslında.
Hmm. Yolunu kaybetmiş gibisin.
Yakalayabilseydik keserdik.
Buraya ait değilsin.
Oyna. Tam zorlama artık. Öldü sanırım o.
Hadi bir mermiye dönüşelim.
Rabi oynarsa tabii bir şey yaparız.
Ally has been slain. Turtle resurrecting soon. Killing spree.
Bam, bam.
An ally has been under attack.
O da bizimkine bam yaptı. Ben de şunu bir stack alayım.
An enemy has been slain.
Kanka ne yapıyorsun ama ya?
Our turret has been destroyed.
Bir gün mutlaka döneceksin.
Botta kule kalmadı.
Our inhibitor turret is under attack.
Botu tutması lazım.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Güzel.
Buraya ait değilsin.
Ben onu biraz dürttüm.
Ümitsiz varsa.
An enemy has been slain.
Oğlum neden salmıyorlar siteye? Kanka salsana. Özür diliyor herkes. Ben anlamadım.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Şu an çok vuruyoruz.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Baksana direkt tek yiyor orman. Ah be.
An ally has been slain.
Oğlum dive atıyor bizimkiler. Gaza geldi. Ben de taşıyordum teamfight'ları.
Enemy double kill. Mega kill.
Güzel.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Uf, çok güzel vurmuştum.
Shut down.
Atlas'ı alabilsem öbürünü de kesecektim ya. Biraz kötü şans oldu. Kötü oldu ya, onu kesseydim. Bizimkiler dive atması aslında baştan beri keseceğim de. Dive attılar orada.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Oh, bufflar boşa gitti.
Launch attack.
Bu itemden sonra biraz tanka dönmek mantıklı olacak. Yoksa sıkıntı yaşayacağız biz.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Ling'in farmı da kötü değil. Cecilion çıkar umarım anlayıp.
An ally has been slain.
Ultisi var mı? Yok.
Buraya ait değilsin.
Gerçekten şansa bak ya. Beni gören herkes flashlıyor. Kanka hadi bir tut onu, bir tut onu.
Mutlaka
You have slain an enemy.
Çok teşekkürler. Mid kuleyi ben mi tutayım, siz mi tutacaksınız?
yolunu kaybetmiş gibisin.
Our inhibitor turret is under attack.
Ling banla alakası yok kardeşim. Geri zekalısın sen. Ben nasıl bak midde eziyorum adamı. Sen nasıl geri zekalısın, adam seni kesiyor.
Değilsin.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain.
Kimse son vuruş salmıyor. Maçı da taşımıyorlar.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Ling'e gideyim de ultisini alayım.
Our turret is under attack.
Sadık kal.
Satıyor bizimkiler. Lord yapabiliriz ama güvenmiyorum takımıma.
Our turret is under attack.
Geliyorlar gene.
You have slain an enemy. You have been slain.
Vurabilseydim. Direkt fokus yiyorum. Lord'u neden bozmamışlar? Bunlar Lord'u bozmamış.
Launch attack.
Oğlum Lord'u bozmamış ya.
Has slain.
Allah'ım ya. Lord'u neden bozmadınız?
Has been slain. An enemy has been slain.
Kill.
Takım garip. Hadi onu da kesin en azından. Kes kanka. Hadi bir daha. Al kuleyi, al kuleyi, al al.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Tamam çıkın şimdi, Lord'u da ekleyelim.
Initiate retreat.
Takım çok değişik ya.
Bütün harita
Blue almam lazım. bir altı oynuyormuş Khufra. Kemer almış ilk item.
Şimdi yumruklarımı konuşacağım.
Onun Cecilion'un deplemesi lazım. Umarım.
Anlaşmaya sadık kal.
Ling'e yem olmaz sanırım.
Our turret is under attack. Enemy.
Ben Selena'yı tekleyeceğim.
Mega kill. You have slain an enemy.
Tamam onu indirdim. Kuleyi vermeyin.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kuleyi vermez umarım arkadaşlarım. Bir tane de kanat alacağım.
Buraya ait değilsin. Ümitsiz vaka. Nesiniz siz? Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Daha kanka Khufra uyuma.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Sitemiz iyi şu an.
Yolunu kaybetmiş.
Xborg'un şeyini aldı, çok güzel. Herkesi teklerim ama takımın güzel oynaması lazım fight'ı.
Ümitsiz vaka. Nesiniz
Blue çıkacak, onu bir alayım ben.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Bekle. Neden? Atlas ulti.
Anlaşmaya sadık kal.
Benim direkt Selena'yı teklemem lazım.
Has been slain. Unstoppable. Killing spree. An ally has Double kill. An ally has been double kill.
Aslında verse çok free stack. Kim yaşıyor? Hilda. Onu keserim ben.
Buraya ait değilsin.
Unstoppable!
Güzel.
Wiped out. Launch attack! You destroyed a turret! Lord resurrecting soon. Your team destroyed a turret.
Buradan bedava stack alıyorum. O yüzden çıkmıyorum. Şimdi çıkacağım şu blue'ları alıp.
Initiate retreat.
<laughs> Tek yiyor.
Request backup. Initiate retreat. Shut down.
Ah ah. Keşke devam etmeseydik. Umarım Lord'u satmayız bu hareketimizle. Lord'u sadece görüşseler sıkıntı yok. Şu tat düşecek mi? Çok güzel.
Your team destroyed a turret.
Aldous da taşıma makin ya. Kanka lütfen.
Launch attack.
Ananı satayım. Saldırı attım. Geri çekil.
Initiate retreat.
Kanka girilmez ama ya. Kanka yapmayın lütfen ya. Sadece ben ölünce maçı kaybetmeyelim. Gerçekten yapmayın, ayıp ama ya. Ayıp ya, ayıp denen bir şey var. Ben ölünce Lord yapma, yapamazsın sen.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Yapamayız iki kişi kanka, sattırma.
Initiate retreat. Our turret is under attack. An ally has been slain. Initiate retreat. You have slain an enemy.
Our turret is
Under attack.
Öldü o.
You have slain an enemy.
Neden ölmedi? Oğlum adamı itti ya.
Minyon alın ki ölüyüm ölüyüm. Alın ki minyonu ölüyüm. Kasamayayım amına koyayım, alayım. Cecilion Allah'ım ya Rabbim, çok değişik bir maç.
Ally has been slain.
Dalma dalma, ben ölünce çık. Ben ölünce çık kardeşim, çık. Çık.
Initiate retreat.
Çok tilt oldum. Bu arada kanat kurtarmıyor bize. Bir Athena yapalım bunu. Ondan sonra ee, şunu bir zırh delme yapalım. Kanka Lord'u görüşesene Kufra. Bak burada Lord yapıyorlar. Kanka dal.
Launch attack.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
The enemy has slain Lord.
Öldü Link. Safa atamadım ya, tahmin etmedim. Adam o kadar koruyor ki takım arkadaşını. Bizimki de satmayı seviyor.
Request backup.
Kanka toplanma, toplanma, satıyorsun. Satıyorsun.
Bir gün mutlaka döneceksin.
Satıyorsun bak kardeşim, satıyorsun. Satıyorsun, geri dur amına koyayım. Sikmiyorlar geri duranı.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Initiate retreat.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Initiate retreat. Initiate retreat.
<laughs> Ya çok kötü takım.
Request backup.
Çıkar mısın? Ultisini aldım bak. Şuna bak ya.
Initiate retreat.
Alabilirsen onu al kanka. Hadi burayı defle Cecilion. <clears throat> O base'deymiş.
You have been
Ben neden o kadar fazla hasar yedim? Hilda vurmuş. Geri çekil, ben ölürsem kazanamazsınız. Kanka ben öldüm. Ben öldüm. Alo.
Our turret
Gerçekten aptalsın amına koyayım.
ally has been slain.
Allah'ım ya Rabbim, ben <laughs> bu maçı atacağım kaybettiğimiz halde.
Our inhibitor turret is under attack. Has been destroyed. Our inhibitor turret, our turret has been destroyed.
Bir takım nasıl taşınamaz? İyi seyirler, hadi bakayım.
Our turret has been destroyed.
Minyonları da temizlememiş bu. Cecilion sen ne yaptın amına koyayım? Kufra kanka tutun lan tutabiliyorsanız.
Our base is under attack.
Rabi? Ultile ultile. <laughs> Yok kanka, kaybettik.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Aha. Yanlış adamı seçtim ha.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Hadi bir ben diye konuşayım. Bütün harita.
Kanka tutun. Çok hızlı hero ya, yetişilmiyor. Şarjım da çok az. Lan şarj aletim nerede? Şunu alayım da. Şarj aletim kayıp arkadaş. Maçı bitirmemiz gerekiyor, yoksa kaybedeceğiz. Şarj aletimi odamdan biri alıp gitmiş. Allah'ım ya Rabbim, hem takım hem insanlar. Peki. Kaç şarjım?
Hmm, yolunu kaybetmiş
Lord resurrecting soon.
Neden hasar yemiyor hiç?
You have been slain.
Gram hasar yemiyor Hilda. dört saniye beklemiş. Ha, kanattan yaşıyor.
Initiate retreat.
Benim şarj aletimi bulmam gerekiyor.
An ally has been slain. Initiate retreat.
Şu laptoptan edeyim bari. Gerçekten çok garip bir maç ya.
An enemy has been slain.
Umarım kazanırız.
An ally has been slain. Launch attack.
Daha da yapacak bir şey yok ki bu bizim takıma. Ben ne yapayım bunlara? Hadi kes.
Enemy killing spree.
Kanka sen kes bari. Lütfen. Biri kessin ben hariç. Ben hariç biri oynasın şu oyunu.
Buraya ait değil.
Link diyorsun da güzel kardeşim, onun ultisi vardır şimdi. Aa yokmuş, çok güzel. Bu arkadaş benden hasar yemiyor.
Buraya sadık kal.
Our base is under attack.
Hadi be kardeşim. Bu kadar zor olmamalı.
Request backup.
Şuna bak ne kadar rahat hızından dolayı.
Initiate retreat.
Geri çekilme, saldır, eksikler be kanka. Hadi.
Ümitsiz
Bu X I Q takım.
Yolunu kaybetmiş.
Artık ne olursa olsun.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Request backup. An enemy has been slain.
Bana salsaydı hız ve can alırdım. Selena'da Zhonya vardır adım gibi eminim.
Bir gün mutlaka döneceksin.
Hadi kanka. Kes onu.
An enemy has been slain.
Ha, Link geliyor.
Hadi bir derdiye düşün. Bütün haritam sizin.
Our base is under attack.
Sattı o bu arada. Hadi bir lord yapalım.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Gel kanka hadi lord. Aa, kazanacağız. yirmi yedi dakika. Bunun daha da fazlası var hatta.
Antlaşmaya sadık kal.
Request backup.
Yolunu kaybetmişiz.
An ally has slain Lord.
Çok güzel, sonunda aldık.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Çıkın kanka, lord'u aldık.
Our base is under attack.
Kazanabiliriz. Şarjım kaç? sekiz, tamam.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Hadi beyler.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Oğlum nereye atıyorsun o skill'i? Flash'ını aldık.
Buraya
Killing spree.
Çok güzel, maç bitecek. Bunu da alalım.
An enemy has been slain. Mega kill.
İyi kazandık. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kazandık maçı. Çok fazla aksilikle karşılaştık ama sonunda kazandık. Uh, rahatladım ya. Bronz almış Khufra. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.